Putin'e karşı 2 ay önce ben karşındayım hop Putin abi diyen, değil mi, Prigojin'in hayatı var. Uçağı yere çakıldı diyor. Son derece ilginç. Biraz önce Pınar'la da konuştuk. Yeni açanlar için tekrarlayalım. Putin'e kim 3 metreden fazla yaklaşmışsa, <laughs> değil mi? Ne olmuş 3 metreden fazla?
Putin'in canını sıkmayacaksın.
Ha, ne diyor, ben intikamı soğuk mu severim?
Ben diyor asla affetmem diyor.
Affetmem diyor. Ama KGB ajanı nasıl affetsin?
Sen affetsen ben affetmem diyor.
Bir de biliyorsun KGB ajanı, başkanı, başı yani bunlarda şey yok. Merhamet diye bir merhamet durağı kalkmış onlarda bak.
Acıma duygusu yok.
Merhamet durağı kalkmış. Onun için Prigojin'le ilgili haberler de vardı. Bir paralı askerler Afrika'daki bazı ülkelere yardım etmişler. Yani orası da karışık bir durum. Ama efendim Prigojin'in biyografisine şöyle bir bakalım. Şu anda çok gündemde olduğu için.
Aynen.
Neymiş?
Nereden geldi, nereye gitti?
Evet. Putin'in garsonuydu.
Rahmetli.
Nereye oldu?
<laughs> Rahmetli yani.
Aynen.
Бабахнуло в два раза, взорвалось, падает.
Önce Putin'in aşçısı lakabıyla tanındı. Rusya liderinin sağ kolu oldu. Wagner'in kurucusu olarak anıldı. Putin'e karşı başlattığı isyanla da tüm dünyanın tanıdığı bir isim haline geldi. Wagner'in kurucusu Yevgeni Viktorovich Prigojin, 1961'de Sovyetler Birliği'ne bağlı Leningrad'da dünyaya geldi.
С Бахмута для того, чтобы
1979'da henüz 18 yaşındayken hırsızlık suçlamasından hüküm giydi. Ama 2,5 yıllık hapis cezasının infazı ertelendi. Prigojin 2 yıl sonra bu kez yine hırsızlık ve soygun suçlamalarından 13 yıl hapse mahkum edildi. Bu kez 9 yıl hapis yattı. Cezaevinden çıktıktan sonra St. Petersburg'da sosisli sandviç satmaya başladı. Bu işi için zincir standlar açtı. Birkaç yıl sonra ise kentte lüks restoranların sahibi haline geldi. Bu restoranları sayesinde Rusya'nın zengin ve elit kesimiyle tanıştı.
Температура плюс 50.
Neva Nehri'nde bir tekneyi de lüks bir restorana dönüştürdü. Bu restoran Vladimir Putin'in en sevdiği mekanlardan birisi haline geldi. Rusya Devlet Başkanı yabancı konuklarını burada ağırladı. Yıllar içinde Prigojin'in yemek firması Kremlin'e hizmet vermeye başladı. Bu dönemde Yevgeni Prigojin, Putin'in şefi lakabını aldı. Rus ordusu ve devlet okullarına da yemek sağlamak için ihaleler kazandı. 2014'te ise Prigojin'in işinin sadece yemek olmadığı ortaya çıktı. Ukrayna'nın Rusya'yı ilk işgalinde Prigojin'e bağlı paralı askerlerin Donbas'ta Ukrayna güçleriyle savaştıkları konuşulmaya başlandı. Wagner ismiyle anılan paralı askerler Kremlin'in hedeflerini yerine getiren bir güce dönüştü. Sadece Ukrayna'ya değil, Afrika genelinde de etkili faaliyetler yürüttü. Wagner bu süreçte Suriye'de Beşar Esad rejimini destekledi, Mali'de Fransa'nın etkisini azaltmak için faaliyetler yürüttü. Prigojin, 2016 yılında ABD'deki başkanlık seçimlerine Rusya'nın müdahale ettiği yönündeki iddialarda da kilit isimdi. Prigojin, beraberindeki paralı askerlerle 24 Haziran'da Rus yönetimine karşı silahlı isyan başlatmıştı. İsyan, Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko'nun da araya girmesiyle sona ermişti.
Evet, Putin'e karşı isyan başlatmıştı. Moskova'ya girmeden Putin aklı selim olarak dedi ki bir dakika, Moskova'ya girerse her şey değişebilir. Gel bir seninle bir oturup muhabbet edelim dedi. Muhabbet ettiler. Askerlerini yolladı. Tamam onları affediyorum dedi ama efendim intikamı soğuk seven Vladimir Putin beyefendi gerekeni yaptı diye düşünüyor dünya. Ben değil bak.
Şimdi bu fotoğrafı Okan tekrar verdi.
Dünya düşünüyor. Evet.
Görüyoruz ki daha önce garsonluğunu yapmış.
Yap. Evet.
Nereden nereye gelmiş.
Tabii.
Ama böyle yükselişler, şimdi muhtemelen Putin şunu diyordur. Diyordur ki ey bak ben seni nereden aldım, nereye koydum.
Ne aldım, nereye götürdüm?
Sen kimsin ki bana baş kaldırıyorsun? Şimdi sen demez misin böyle bir şey?
Kesinlikle içinden geçirmiştir. İçinden geçirmiştir. Kesinlikle geçirmiştir.
Geçirmiştir yani.
O zaman garsonu öyle yapma ya da yaptığını da karşını yapıyorsan da karşılığını gör.
Peki benim anlayamadığım yani garsonluktan oraya yani evet köfte seviyormuş.
Köfte mi seviyormuş? Putin mi köfte seviyormuş? Ha, anladım. Tabakta ne var?
Deniz ürünlerini sevmiyormuş.
Evet.
Hindi seviyormuş, ördek seviyormuş.
Ördek, ördek evet. Tam şey yemekleri ördek mesela değil mi? Böyle kapitalist yemekleridir.
Aynen. Ördek ya, ne yani pardon.
Yani evet. Neyse afiyet olsun.
Pekin ördeği mi <laughs> seviyordu acaba?
Pekin ördek, kesin Pekin ördeğidir.
Kesin.
Kesin. Çin'den bana bir ördek dediği zaman kamyonun arkasında dolduruyorlardır.
Çin'den vik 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 hepsi geliyordur.
Aynen.